İmamlı'dayız arkadaşlar. İmamlı'da bu bahçemiz yirmi dönüm civarında bir açık bahçe arkadaşlar. Aşağı yukarı bir on on beş dönüm civarında da karşıda avokado dikimi yapılacak bir bölgemiz var. Bir, bir hafta on gün öncesinde dikimi yapılmış bitkilerimiz, sulama sistemi daha yeni e, döşenmiş. Daha bit döşeniyor daha doğrusu. Şu ana kadar yapılan hiçbir uygulama yok. Çok iyi fidanlar yok arkadaşlar. Göründüğü gibi neredeyse kurumuş durumda. Buradan yeni filizlerle bitki elde etmeye çalışacağız. Bunların arkadaşlar Ağustos'ta normalinde açığa ekilen bitkilerimizin Ağustos içerisinde en geç doğumu yapması lazım. Ağustos'ta, Temmuz içinde hatta doğumu yapması lazım ki soğuk dönemlerde, soğuk kışa gelmeden e, dallarımız kemikleşmesi lazım arkadaşlar. Ki hem düzgün bir şekilde erken dönemde satabilelim hem de dondan etkilenmesin. Çünkü havaların soğumasıyla beraber açıktaki bitkilerimizin beslenmesi, dalını doldurması ciddi sıkıntı olur arkadaşlar. Ben hep bunu söylüyorum. Mart içinde, Mart'ın başları, Şubat'ın başı gibi açık muzlarının dikilmesi gerekiyor arkadaşlar. Geciktikçe doğum Eylül'e, Ekim'e sarkacak ki Eylül, Ekim'deki doğumların bize neredeyse hiçbir faydası olma, olmaz arkadaşlar. Mart'a, Nisan'a kalır. Mart'a, Nisan'daki e, dallar da hiçbir şeye yaramaz arkadaşlar. Biz öncelikle bu bahçemizde erken dönemde doğum için iyi bir beslemeyle işe başlayacağız arkadaşlar. Bahçemiz bayağı bir büyük. İlk defa bugün <clears throat> dikimde de haberimiz yoktu. Bugün Kalaycı Tarım olarak burada bu bahçemizi de ele alacağız arkadaşlar.
Gübreleme, ilaçlama dahil bahçemizin danışmanlık olarak sorumluluğunu biz alacağız arkadaşlar. Bahçemiz çok geniş göründüğü gibi. İlerideki boşlukta avokado olarak değerlendirecek. Onlarda da aynı danışmanlığımız arkadaşlar devam ettireceğiz. Toprak ham toprak arkadaşlar. Ham dediğimiz yani ormandan açılmış, çok işlenmemiş bir toprak. Onun için iyi beslemek, organik maddece zengin bir şekilde gübreleme yapmak gerekiyor. Yoksa e, bitkilerin gelişmesi, kök atması, iyi dallar vermesi ya da iyi meyve vermesi mümkün değil arkadaşlar. Çünkü teraslama yapılmak zorunda olduğu için yüzey toprakları ister istemez e, dağılmış oluyor. E, Çok fazla yüzey verimli toprak arkadaşlar. Bitkilerin kök bölgesine gelmiyor. Bu ayrı bir sıkıntı. Bunu biliyoruz. Bunun doğrultusunda da arkadaşlar gübrelememizi yapacağız, yaptıracağız. Bu bitkiler illaki doğum yapacak arkadaşlar. Güçlü bir şekilde doğuma hazır olması farklı bir durumdur. Zayıf bir şekilde doğum yapması çok daha farklıdır. Onun için biz doğum dönemine kadar bu bitkilerimizi elimizden geldiği kadar güçlendireceğiz arkadaşlar. Güçlendireceğiz ki hiç olmasa birinci yılında masrafını alacak kadar ürün alalım. Evet arkadaşlar, Kalaycı tarım farkıyla biz her yerdeyiz. Her zaman üreticimizin yanındayız arkadaşlar. Farkımız ilerleyen dönemde bu bahçede de görülecek arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Çok düzgün e, bakılmamış, iyi statiği yapılmamış bahçe de var arkadaşlar karşımızda. Bu serayı ben başından beri biliyorum. Yapıldığı bir günden bu yana hiçbir zaman düzgün gitmedi, dürüst gitmedi arkadaşlar. Her rüzgarda bu seramızın plastik örtüsü yırtıldı, parçalandı ve şu an virane olmuş bir durumda arkadaşlar. İşte her muz serası Çok fazla kazandırır anlamında değil. Bu sera neredeyse sahibini baya baya zor duruma düşürdü arkadaşlar. Onun için mutlaka ve mutlaka bahçe tesisi yaparken bir bilenle danışmanlık yapın. Bir bilenden danışmanlık alın arkadaşlar. Normal şartlarda bu mekanik yapıyla serada plastiğin tutmayacağını daha ben ilk gördüğüm zaman söylemiştim inşaat aşamasında. Ama bildiklerini yaptılar arkadaşlar. Sonuç bu. Biz işimize dönelim. Artık bu bahçeden de gelişmeleri sizlere ilerleyen dönemlerde arkadaşlar nasip olursa video olarak paylaşacağım.